Herkese merhabalar. Ee, öncelikle tüm Manisa vatandaşlarımıza geçmiş olsun diliyorum. Dün akşam itibariyle dün gece itibariyle e, saat 12 12.11 civarı e, Ferdi Başkanımız, Ferzelep Başkanımız e, acil servisimize getirildi. E, evinde bulunan havuzun e, yanındaki motordan, motorun çevresinde bulunan sudan kaynaklanan, e, kaçak elektrikten kaynaklanan bir elektrik çarpması nedeniyle 112, 112 tarafından, doktorlu ekibi tarafından müdahalesi sonrasında Yaklaşık 20 ile 25 dakika olduğunu tahammül ettiğiniz süreç sonrasında e, yine temel yaşam desteği uygulanarak hastanemize getirildi. Biz burada hastanede geldi dakikadan itibaren sürekli e, kardiyopulmoner resültasyon, canlandırma işlemlerini devam ettik. Çok dirençli bir e, şey vardı, bu kalp durması vardı. Ama e, ısrarlı ve düzenli e, işlem sonrasında 50. dakikada e, bu yanıt aldık, kalp ritminde bir dönüş sağlandı bu fazlasıyla bizleri memnun etti. Bu dönüş e, kaliteli bir dönüştü. Yani bir e, vücutta tansiyon oluşturabilecek, e, kalpte bir atım oluşturabilecek bir dönüştü. Sonrasında kendisini e, yoğun bakıma, vakit kaybetmeden yoğun bakıma aldık. Yoğun bakım sırasında Tabi bu arada bu e, kalp tansiyon oluşturması için e, bu yine ilaçlarla bir şekilde destekler devam etti. Sünni solunum cihazına ventotörü bağlanarak entübeydi zaten. Entübemiz ventotöre tedavisi devam etti. Ama ilerleyen süreçte tedavinin e, kolaylaştırılması adına ve tansiyonlarda ya da oksijenizasyondaki bozulmalar nedeniyle daha ileri bir tedavi yöntemi olan ECMO dediğimiz vücut dışında e, kalp, e, vücuttaki kanın oksijenlenerek tekrar e, kana verilmesi esasına dayanan bir yöntem uygulamaya karar verildi sonrasında burada yine biz burada tüm hekimler, yoğun bakım uzmanları, anestezi hekimleri, e, kardiyologlar ve acil tıp hekimleri birlikte takip ederek konsultasyon yaparak bir şekilde e, karar vermeye çalışıyoruz. ECMO uygulamasına karar verildi. Bunun için İzmir Şehir Hastanesi'nden e, bir e, eksik olan malzemeler temin edildi. Geceliğin sabah karşı da saat 5 5.30 arası ECMO uygulamasına başlandı hastamız. E, hastamızın bu ECMO'dan e, sevindirici bir şekilde iyi yanıt alındı. Orada yine oksijenizasyon kanlarındaki oksijenlenme düzeldi ve e, tansiyon güzel bir tansiyon basıncı oluşturabildik. Ama geldiğinden bu yana tabii ki bu süreç hipoksik kaldı ya da bu e, canlandırma olduğu süreç boyunca değişik organlarda hasarlar olabiliyordu. Bunlardan bir tanesi de böbrekti. Yine idrar çıkışlarının yeterli olmaması nedeniyle e, yine buna benzer bir sistemle diyaliz ama Diyaliz ama bildiğimiz diyaliz değil, yatak başına yoğun bakım uygulanabilen kontinü replasman tedavisi dediğimiz bir sistemi burada yine kurduk hasta başında. Ondan da yine e, şimdi aldığım bilgilere göre son bilgiler son iki saat içerisinde idrar çıkışlarında da iyileşme oldu bizi bildirildi gördük. Şu an itibariyle e, başkanımızın e, tüm tedavileri, yoğun bakım tedavileri e, olması gerektiği gibi ileri şekilde devam ediyor. Ee, yine bilgilendirme olursa, değişiklik olursa sizlerle yine bir arada oluruz. Başkanım. Değerli arkadaşlar, Sayın Başhekimimizin şahsında Celal Beyler Üniversite Hastanesi'ndeki tüm sağlık emekçilerine teşekkür ediyoruz. 112 acil servisimize ve Manisa'daki tüm kamu görevlilerine, Sayın Valimizin şahsında teşekkür ediyoruz. Dün olay gerçekleştiği andan itibaren Manisa'da Herkes yüreği ağzında, gözü uykusuz Ferdi Başkan'ın sağlık durumunu takip ediyor. Sizler de izlediniz, on binlerce kişi hastaneye doğru yöneldi. Hastane bahçesini sabaha kadar binlerce insan terk etmek istemediler. Manisa'nın bir evladı ve sevmeyeninin olmadığı, kendisine oy vermeyenin bile gelip özür dilediği, üzüntü beyan ettiği herkesle barışık, özellikle de yoksullardan toplumun bütün kırılgan kesimlerinden bugüne kadar çok doğalmış ve emin olun yaşamakta olduğumuz mucizenin bence en önemli sebebi de o. Öyle 70 dakika kalp masajı ve hiç cevap vermeyen bir kalbin 70 dakika sonra çalışmaya başlaması gerçekten bir mucize. Ne oluyorsa vatandaşlarımızın Ferdi Başkan'ın dokunduğu yoksulların, çocukların garibanların doğasıyla oluyor. O yüzden dualarını kimse eksik etmesin. Şunu söyleyebilirim. Hocanın tüm açıklamalarının yanı sıra e, yapılması gereken her şeyin yapıldığını ve en iyi şartların sağlandığını biliyoruz. Her birkaç saatte bir de daha iyi bir haber alıyoruz. Bu her şey yoluna girdi. Bundan sonra çok iyi olacak demek değil elbette. Orada ihtiyatlı konuşmak ve bir umudu muhafaza ederek beklemek durumundayız. Ama e, her gelen haber bir öndekinden daha iyi geliyor. Biz de Ferdi Başkan'ı tanıyoruz. Çocukluğundan beri bütün Manisa'nın tanıdığı arkadaşımız çok dirençlidir, çok inançlıdır, çok kararlıdır. Kolay kolay bir işin peşini bırakmaz. Sanki biz ilk kez böyle bir tablo yaşıyoruz ama Ferdi'nin tedaviye verdiği reaksiyon, doktorlarımızın verdiği bilgiler bizim normal hayatta yaşadığımız Ferdi'nin reaksiyon biçimleriyle uyumlu. O yüzden iyi olacak. Arayan soran herkese, başta siyasi partilerin genel başkanları, sayın bakanlar olmak üzere arayan soran herkese, yurt dışındaki ziyaretlerini, çalışma toplantılarını, tatillerini kesip Türkiye'ye dönenlere, Manisa'ya Türkiye'nin dört bir yanından gelip gelenlere, yolda olanlara ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Bu zor günü hep birlikte atlatacağımızı ümit ediyorum. Dualarınızı esirgemeyin. Teşekkür ederiz.